Bilal ne haber kardeş?
İyi abi.
Yaş kaç?
12 abi.
12.
Evet abi.
Senin ortağın hangisi?
Batu abi.
Batu. Batu senin yaş kaç?
Benim yaşım 14 abi.
14.
Evet.
Senin yaş kaç?
Benim de 14 abi.
14.
Aynen.
Siz Batu ile ikiniz kuzansınız.
Kuzenim. Evet.
Anladım. Sizin kafalar marul kafa.
Evet abi. Öyle.
Doğuştan mı öyle?
Evet abi.
Kıvırcık değil mi? Doğuştan kıvırcık.
Onun saçı bayağı bir uzundu da.
Anladım. Şimdi kim kimle ortak ben anlamadım.
Ben Batu'yla ortağım abi.
Ben bunlayım.
Tamam, bir de işin içinde babam mı var senin?
Evet.
Evet abi.
He, anladım. Göster hadi kümesi bakalım.
Göstereyim abi.
Kümese girelim. Biraz kümes karanlık kalmış ya.
Evet abi öyle oldu ya.
Evet abi, ışık koyacağız. Babam ışık koyacak abi.
Yapacağız da hepsi yavaş yavaş.
Anladım.
Bir yavaş mı?
Buyur abi.
Kümesimiz burası abi. Şöyle.
Burada şu anda ışık yok he?
Evet abi.
Evet abi, yok. Onu takacağız.
Bak burada çok güzel bir çingene mavi var.
Evet abi, onları kaçak indirdik.
Ön tepe çakmaklı var. Yine burada oyun kuşu çakmaklı var.
Evet.
Arkada yine bir çakmaklı var.
Evet abi.
Arka tepe sabunim var.
Sinekli.
Çok güzel.
Onu kaçak indirdik abi.
Allah Allah.
Vallahi. Böyle büyük geldi, böyle fişeklemeye taklamaya.
Şu duman da çok güzelmiş ha.
Abi o benim kendi yavrum.
Oradaki beyaz, bir tane beyaz var. Bayağı markalı.
Evet abi.
Bu şekilde. Burası aslında hoş, güzel ama ışıksız değil mi?
Evet abi.
Evet.
Evet abi, yapacağız iş. Deniz kuşlara bakayımmış mı?
Bunları çıkartacak mısınız Bilal dışarı?
Evet.
Abi alışkın olanları çıkartıyoruz.
Hangileri alışkın?
Abi şu bir tane orada hasta var. Onu çıkartıyoruz.
Tamam, çıkartın bakalım alışkın olanı.
Tamam abi.
Öbür havada uçan kuşlar da gelir belki.
Alışkın olmayanları çıkartmıyoruz. Bak Batu. Işık ver, Batu ışık ver.
Yapayım mı?
Kapıyı ver. Kapıyı kapat açayım. Telefonu ver, kapıyı kapat. Ver kapıyı.
Oraya Birol Karalı amblemini de çizmişler. <laughs> Ah, diğer kuşlar gelmeye çalışıyor. Sanırsam bunların ikisi de erkek.
Evet abi bunlar.
Bunlar dur, şu koy şuraya. Bunlar bu hasta.
Burada bir tane hasta var. Taklacı. Taklacı abi burada.
Anladım.
Batu bunlar alışkın abi bize. İçeridekiler alışkın değil abi. Burada sen getirmişsin abi. Ne oldu?
Evet, ben getirdim onu sana hediye.
Teşekkürler abicim. Bak Batu kaçar getirdim.
Abi kameraya göster.
Şey yok mu Bilal?
Efendim abi.
Elektrik bantı falan yok mu? Onları bantlasanız çıkartmıyor musunuz dışarı?
Bant var abi, var. Çıkartıyorum abi.
Yakalamaya çalışma, dur dur.
Uçurtma uçurtma.
Ne güzel geziyor etrafımızda. Kaçın.
Dur kapıyı.
Batuhan.
Niye öyle abi?
Tamam kaçın, gelsinler de insinler buraya, biz de onları seyredelim.
Abi
Hadi. Onlar abi. Dur şey yok, bant ver.
Abi bant yok abi.
Yok mu?
Yok abi.
Anladım, bak sana o sabuniyi getirdim.
Evet abi, sabunu da babam çok fena hasta sabunu.
Dişi sabuni paslı. Önden hafiften ibiği var. Güzel bir kuş.
Güzel abi, evet beğendim.
Teşekkürler abi.
Eyvallah, dişidir. Dişiye ihtiyacım var abi dedin.
Evet.
Hiç yok ki abi.
Teşekkürler Bilal abi.
He?
Zaten 10 tane kuştan 7'si dişi. İşte erkek.
Erkek değil mi?
Evet.
Evet.
Anladım.
Çekim kanattan abi ya da
Çekme, bence çekersen çok beklersin. Aylar sürer çıkması. Bantla.
bant değil mi?
Şurada 3 gün geçsin yeter zaten.
Dur.
Şurada 3 gün geçsin yeter zaten.
Abi kuşu tut, ben bant alıp geleyim hemen.
Tamam hadi.
Biz de kuş tutuyoruz abi. Da Bilal'le vakit kalmıyor bize.
Anladım. Burada çok güzel bir kuş güzeli var. Göğsü paslı bir yerli sabuni. Bıyıklı, önden ibik atmış. Kümesi o açığa alacaksınız ha?
Evet abi, şu bahçeyi alacağız. Arabaları alacağız abi.
Ne zaman inşallah?
Ne zaman abi? Belki bir dahaki cumartesi. LGS sınavından sonra düşüneceğiz.
Anladım. Sınavlardan sonra.
Evet.
Yani.
Sınav falan bitsin abi. Hepsini yapacağız.
Peki hala hazırlanabiliyor musunuz sınava?
Yok abi.
Değil mi?
Fazla değil.
Virüsten ötürü.
Evet.
Yani aynen abi. Ben hazırlanıyorum da yine iyi kötü. Ama şey olmuyor. Çok olmuyor yani. Stres var.
Ben seni sanki Clark Kent'e benzettim. Superman Clark Kent karakteri var ya.
Olabilir.
Anladım.
Normalde bir tane de o çatı yapmıştık da. Ha, şurada bir tane çatı var.
Seni herhangi bir ünlüye benzeten var mı?
Var.
Kime benzetiyorlar kral?
Neydi? Bir tane Django muydu? Neydi? Öyle bir adam vardı. Şarkıcı.
Şarkıcı, yabancı.
Yok. Türk.
Allah Allah. Adı ne dedin?
Django muydu? Neydi?
Anladım.
Abi kusura bakma vallahi bant kalmamış.
Bant kalmamış mı?
Yok abi, kümesin içine atar.
Tamam, bıraksam kaçar mı buraya?
Kaçar abi.
Bence kaçmaz.
Bilmiyorum abi.
Girelim mi riske?
Abi kaçarsa daha gelmez zaten.
Abi.
Üzülür müsünüz?
Çok karalı.
Evet abi üzülürüm.
Bence bırakalım. Şansımızı deneyelim. Hayat risklerle dolu.
Tamam abi.
Bilmiyorum abi.
He?
Zaten bize kuş gelecek o yandan bu yandan. Benim tanıdıklarım falan da var.
Bakayım. Ama çok güzel kuş bu ya.
Bakayım ben de.
Bence bırakmayalım.
Ha?
Var, bırakmayalım.
Ver bakayım.
Tamam, bırakma bırakma, tamam.
Tamam dur, kümese koyalım.
Kaçar şimdi, üzülürüz biz de.
Abi taklacı mı bu?
Aynen aynen.
Ya şunun taklasını size gösterecektim de.
Ya önemli değil takla atması.
Öldüm abi.
Bak önemli değil de.
Ya Bilal önceden hazırlık yapsaydınız ya, kuşların kanadını bantlasaydınız, şuraya çıkarsaydınız.
Evet.
Şu yukarıdan iki tane kuş inmese onları da kuş göremeyecektik burada.
Evet abi.
Niye hazırlıksız çağırdınız?
Hazırlıksız abi, alışkın değil ki onlar.
Abi.
Bant da yok. Abi istiyorsan atma atma.
Tamam abi.
Böyle abi.
Evet. Bir tane elektrik bantı, altı üstü bir tane elektrik bantı
Ben
Abi istiyorsan gidin
alacaktınız.
getireyim mi?
bakkaldan alayım geleyim. Ya da git getir.
He?
Git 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 git.
Alayım gelin bakkaldan istiyorsan.
Yok yok gerek yok. Tamam bırak.
Gidip alsana.
Onları siz niye alıştırmadınız? Çoktan alıştırmış olmanız lazımdı o kuşları buraya.
Biz abi alıştırdık da.
Kaçıyor abi ya.
İşte.
Arkalara dönüyor, sahibine gidiyor.
Ya tamam.
Batu üstüne yürüme kuşların. Batu hasta o kuş, elleme o kuşu.
Bana...
Çık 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 çık, alma alma alma. Alma alma.
Batuhan getirsene ona bir bakayım bir. Bana getir bana.
Alma. Abi ilaç alacağız. İlaç vereceğiz şimdi abi.
Abi kuşları ben eskiden şey yapmıyordum şimdi.
Abi ben de git git koş.
Güzel, ben yeni bant getireyim mi?
Bu kuş var ya, tüye giremiyor ha. Bak.
Ana. Ne olacak abi?
Tüy sorunu yaşıyor bu kuş.
Kopartacağız.
Yok yok bir şey kopartmana gerek yok. Hayvan tüye giremiyor.
Çok çok güzel.
Yoksa güzel kuş ha.
Evet abi.
Kur'an çarpsın çok güzel. Dişi o herhalde ha.
Evet abi dişi. Yuvaya gidiyor, alışmış abi o da. İstersen getirme abi, çıkartayım yine.
Yok yok. Ya çıkart çıkart, burada kalsın o.
Çıkartayım abi.
Çok güzel kuş ha.
Evet abi. Orada bir tane duman.
Kapat kapıyı, içeri gitmesin.
Biraz yem verim abi. Birol abi. Şey, öbür kuşlarını da alıştıracağız buraya abi. O zaman bir sefer daha gelirsin abi. Onları da videosunu çekeriz abi.
Tamam. Sen ne dedin Birol abi, seni seyredince ben ağlıyorum mu dedin?
Evet abi.
Niye öyle oluyor kral?
Abi ya. Şimdi numarayı aldım. Abi ilk önce izledim. Sonra like falan attım. Ondan sonra da abi seni ben istasyonda görmüştüm abi bir kere.
Gel gel.
Aha.
Gel.
Hatırlıyordum abi. Ondan sonra da şey işte öyle abi.
Gidiyor musun?
Onun için duygusallanıyorum abi.
<laughs> Anladım. Hadi bantı getirin bana teker teker.
Ve
Kuşları da getirin bana. Bantı verin, teker teker kuşları getirin.
Tamam abi. Hemen.
bir tane dumanlı var abi. Onun kanadını batladık, o kaçtı ama yine de.
Ver.
Çok vurmalı adam. Ben çok bekliyorum. Ver ver ver.
Anahtarı ver, anahtarı ver.
Anahtarı al, al kanka sen şu. Sen ayarla bana ver, ben de getireyim buraları.
Kapat, kapıyı kapat.
Lan ver de Bilal'e ver.
Kapıyı kapat oğlum.
Ha ben? Yok ben değil mi? Abi.
Getirin teker teker.
Getir öyle.
Hayır hiç. Kapıyı tutmuyor. Kapıyı kapat şimdi. Burada bir tane beyaz var abi, alışkın bu.
Bu uçmaz abi.
Tamam.
Tut. Getirme abi yakından.
Yok yok, gerek yok.
Yavru abi. Bunları şey. Kapat kapıyı kapat.
La getirinsene teker teker.
Gel hadi Birol abi bekliyor.
Zor mu o kadar?
Yok abi yok. Gel.
Tut ya. Hepsini. Kapat, tut şunu, kapıyı kapat şimdi.
Güzel ya.
Abi bunun kapat. Ha. Bunu kaçmaz. Kanatları çekik bunların.
Tamam sal.
Kaçmaz. Kaçmaz abi o.
O da biraz makine gibi. Getir diğerlerini.
Bunu getireyim ben. Şey. Kapat kapıyı. Kapıyı kapat kapıyı. Dur kapıyı kapat şimdi. Şunu sıkı canım. Sık sık.
Oğlum çok sıkmayın lan o kadar deli gibi. Sal onu da sal.
Yok abi onun.
Abi kaçıyor kaçıyor.
Bu kaçıyor abi.
Kaçıyor mu?
Tutayım ben istersen.
Sen tut, kamerayı tut bana. Düşürme.
Alışkın değil abiler. Tut bir tane daha getireyim, tut.
İşte böyle abi. Beğendim kuşlarımızı.
Beğendim beğendim. Sıkıntı yok kuşlarda.
Zaten kümesi bayağı çoğaltacağız be.
Merhaba abi.
İşte öyle abi. Biz de kendi çapımızda yaptık şeyler.
Sizin bunları çoktan alıştırmanız gerekiyordu.
Abi alıştırdık zaten. Kaç gündür bizdeydi de. İşte öyle. Salmaya.
İlgilenmiyorsunuz değil mi?
Yok abi ilgileniyoruz. Onda sıkıntı yok da.
Bak o benim getirdiğim dişi var ya, buna çok güzel gider ha.
Evet abi yapabiliriz onunla bunu.
Bu pastaya güzel gider ha.
Bu da abim, benim babam.
Evet tam tanıştık geldi.
Abi tut.
Ver.
Abi.
Sen tut sen. Şeyi sen tut.
Sen tut.
Erkeği bıraksın isterse kaçmaz ya. Dişi var ya. Dişi var ya, kaçmaz kaçmaz.
Kaçmaz mı? Tamam.
Ver. Git getir bir tane daha.
Getirin baba onları.
Bir de şu kamerayı tutsana.
Ne var içeride ben anlamıyorum.
Yok abi önce.
Mantlıyor zaten ya.
Yok bıraksın bir şey olmaz, kaçmazlar ya.
Aynen kaçmalar zaten. Abi sesini zaten daha bantlamaya hiç gerek yok. Onlar da kaçmadı.
Bu halıyı çıkarayım bir.
Oğlum çıkart hepsini, bir şey olmaz. Şey yap, üzerine gitmeyin, kaçmaz.
Çek çek tamam. Üzerine şimdi. Ver şunu. Baban dedi. Bırak. Ver. Ver diyor baba.
Kapat ayı gel.
Hadi yavaş yavaş şey yapın.
Ya bu çek ya. Bu çok çırpınıyor lan bu.
Elinizi almayın oğlum, çıkın ona kendine gelin, çıkın oradan.
Çıkın gelirler. Tam doğru kaçın lan oradan, kapıyı aç.
Ya baban diyor ki at at ikisini.
Çok güzel kuşlar var da kaçırdı kuşları.
Şu iki çakmaklının akrabalığı var mı abi?
O geri kaçırdı. Bir tane kardeşi var, kaçtı o.
Yok yok, şuradaki iki çakmaklı bak. O çırpınan da şuradaki.
Çakmaklarda bir tane sarı göz.
Baba koyayım.
Bırak yere bırak. Sarı gözün bir tanesi.
Abi bu da senin getirdiğin.
Tamam sal sal.
Kaçar mı baba?
Kaçmaz kaçmaz sal.
Sarı göz tek de çakmaklı kardeşi var, kaybettik. Yavru kısmasıydı onlar. Bir tane mavi erkek kaybetti bizim çocuk.
Bil abi işte.
5 tane falan bir yavru vardı. 3 tanesini kaybetti. Bunlar kaldı işte. Çakmaklı tek kaldı. Dumanlı da şey. Yavru kısması.
At biraz yem at. Az bir şey.
Bunu getirmiyor.
Şu hasta mavi çok hoşuma gitti.
Onu şimdi ilaç alacağım gideceğim ona.
Evet, o kuş çok hoşuma gitti.
Kuşlar getirmiyor. Onu vermiyor. O da hasta derken şöyle hani çok oynamışlar bunlar. Bunlar bir ufak ufak çocukların elindeydi.
Abi onu ben...
He.
Oğlum ne yapıyorsun ya? Abi onu ben bir tane arkadaşım vardı. Dedim bana bunu verir misin? Bu da ben de iyileştiririm. O da al sana kurban olsun dedi. Ben de aldım.
Verdiği kuşlar 3 tane kuş verdi.
Evet abi üç tane kuş verdik.
Evet abi.
O kuşa.
Evet.
Hangi kuşa? O hasta maviye mi?
Evet.
Evet abi.
Güzel ama o mavi.
Beğendiğim için verdim abi.
Evet, o mavi çok güzel.
Yine de iyileştirmeye çalışıyoruz işte abi.
Bir tane arka tepe dumanlı vardı abi. Onu da almıştım arkadaşımdan 20 milyona.
Nasıl, kanalı takip ediyor musunuz?
Evet abi.
Evet abi ben abone oldum.
En çok hanginiz ediyor?
Ben abi.
Sen değil mi?
Evet.
Evet, annemin, babaannemin, teyzemin, kendim, babamın telefonundan, herkesin.
Tamam, var mı kanala seslenmek istediğiniz bir şeyler?
Abi abone olsunlar.
Söyle bakayım.
Abone olsunlar abi. Like atmayı, yorumlara Birol abini takip etmeyi unutmasınlar.
Like atsınlar.
Tamam, ekstradan bir şey söylemeyecek misin?
Abi benim de kanalım var.
He, tamam. Ne kanalın ismi?
Oyunlu Güvercin abi.
Oyunlu Güvercin. Kaç abonesi var şu anda?
Abi 3.
He?
3 abone var abi.
Şu anda.
Evet.
İnşallah bu videodan sonra yükselir.
Evet abi.
Sence yükselir mi?
Yükselir abi.
Tamam inşallah.
Tamam abi.
Nasıl, kanalı nasıl buluyorsun? Yüreğinden kalbinden geçenler klişe şeyler söyleme. Abone ol, beğeni at.
Evet abi.
Gönlünden kalbinden geçenler ne? Söyle, onu söyle.
Birol abinin kanalına abone olsunlar, like atsınlar, beğensinler. Başka bir şey istemiyorum abi.
Tamam canım, Allah razı olsun.
Sağ ol abi.
Hadi bir el sallayayım bakalım bir.